Brezilya Moda Haftası Osklen markasının mayo ve bikini defilesiyle başladı. Mayo ve bikini koleksiyonu ünlü markayı ortaya çıkaran Oskar Metsavaht tarafından tasarlandı. Metsavaht, Avrupa'da 1950 ve 60'lı yıllarda esen modadan etkilendiğini söyledi. Tasarımlarda Brezilya kültürü ve renklerinin hakimiyetini görmek de mümkündü.
For me, it's the capital for the beachwear. So I did choose to launch my beachwear collection.
Benim için burası plaj giyiminin başkenti. Bu nedenle yeni koleksiyonun tanıtımını burada yaptım.
And you know the DNA, you know the elements of style I bring for Osklen.
Osklen'in DNA'sı benim tarzımı bilenler ona Avrupa estetiğiyle Brezilya ve plaj kültürünü eklediğimi de anlıyorlar.
Who knows my style and understand that it's European aesthetics with this Brazilian culture, beach culture.
Moda haftasının açılışında Londra'da yaşayan Patricia Vieira'ya ait tasarımlarda beğeniye sunuldu. Daha önce ünlü modacı Selili ile çalışan Vieira'nın tasarımları kalitesi ve detaylarındaki dikkatle ilgi çekti. Vieira'nın koleksiyonunda sadece plaj kıyafetleri değil, kadın çantasında bulunması gereken diğer parçalar da yer aldı. Koleksiyonda yer alan elbiseler ve güçlü renkli ceketler tasarımlarıyla dikkat çekti. Brezilya ile beraber Çin'de Şangay Moda Haftası da başladı. Açılış gününde yerli tasarımcı Zheng Xijing koleksiyonu beğeniye sunuldu.
谦虚的说，应该 是还 没有，但 是我觉得应该很快。
Alçak gönüllü olmak için biz hala uluslararası büyük markalarla karşılaştırmıyoruz. Fakat onları yakalamamız fazla uzun sürmeyecek.
就是 像 对消费者的认知度来看，可 能会接受面，并不是 说非要再 去买大牌，像前几年 那样，我必 须要买什么什么有 logo 的牌子，并不是这样。
Tüketiciler daha önceki kadar büyük markalara bağlı değil. İnsanlar tasarım nedeniyle almaya başlıyorlar. Kıyafetin üzerinde şık görünüşlü logolar olmayabilir. Tasarımda bikinilerin sadece yüzmek için yapılmadığına dikkat çekildi. Tasarımcı hazırlanan bikinilerle hem yüzülebileceğini hem de plajda yürünüp restoranda yemek yenilebileceğini kaydetti. Çinli film yıldızı Gong Li de defilenin açılışında bulundu.